Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra bir ürün incelemesinde daha beraberiz. Bugün elimizde iPhone 13 var. iPhone 13'ün 256 GB'larını aldık arkadaşlar. Biraz heyecanlıyım çünkü şu görmüş olduğunuz telefon bize malzemeleriyle, her şeyle 40.000 TL'ye mal oldu <laughs> arkadaşlar. 40.000 TL bu devirde hala güzel para. Şimdi fazla uzatmadan size dilimin döndüğünce bir teknoloji kanalı kadar olmasa da yüzeysel olarak bu telefonu anlatacağım arkadaşlar. Açacağız. Tabii ki açıldı, kurulumu yapıldı kısmen. iCloud hariç hepsini hallettiler sağ olsun. Ekran filmi çekildi. Lens koruması yapıldı. Bir de silikon kılıf aldık biz buna ayrıca. Sigorta yaptırmadık. Gerek görmedik. İnşallah da ihtiyacımız olmaz. Dediğim gibi biz teknoloji kanalı değiliz. Daha önceki videolarımızda da bundan bahsediyorum. O yüzden dilimizin döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Dersimi de çalıştım biraz. Şimdi dilerseniz gelin bu güzelliği inceleyelim. Evet, ilk başta baktığımızda kutumuzun o muhteşem yapısı bizi karşılıyor. Gerçekten bu kutu işinde yapıyorlar. Burada iPhone yazısını görüyorsunuz. Burada telefonun görselini görüyorsunuz. Biz bu arada bu rengini aldık tabii ki. Burada meşhur elma logosunu görüyorsunuz. Diğer tarafta da yine iPhone yazısını görüyorsunuz. Burada da bir takım şeyler yazıyor işte. Yazılar yazıyor. Bilgi veriyor kısaca işte. Burada şeyde değinmişler arkadaşlar. Artık bunu kabul etmişler yani. Pilin zaman içerisinde değiştirilmesi gerekebilir diye bir takım bilgiler vermişler. Biliyorsunuz ki yani bu bütün telefonlarda var. Bir pil sorunu var telefonların. Belli bir yerden sonra her elektronik cihazın bir ömrü var. Bu ömrünü tamamladığında pil değişimi gerekebiliyor. Ama iPhone servis konusunda çok iyi. Zaten onu tercih etmemizin sebebi de o oldu. Şimdi telefonun kutusunu açıyorum böyle. Evet, ilk başta telefonumuz karşılıyor bizi. Tabii üzerinde biraz parmak izi olabilir. Çünkü yani biz biraz bizledik telefonu. <laughs> Arka yüzey cam arkadaşlar. Ama diğer serilere göre biraz daha kaliteli yapıldığı belirtiliyor. Burada iki adet lensi var. Gördüğünüz gibi. Ona da bu şekilde koruma taktırdık. Kılıf taktırdık. Yan kasa alüminyum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada sim kart, hafıza kartı girişi bulunuyor. Yurt içi modellerde tek sim kart takılıyor. Yurt dışı modellerinde bazılarında çift sim kartlı olabiliyor burası. Ses açma kısma düğmeleri bulunuyor. Burada aynı şekilde şu meşhur, bunu bütün modellerine koyuyor herhalde. Çıt çıt sessize alma.
Bu üst kısma herhangi bir tuş koymamışlar. Yan kısma geldiğimizde burada da bir tuş takımı karşılıyor. Alt kısma baktığımızda ise şurada hoparlör girişlerini, şarj yerini ve aynı zamanda kulaklık yerini de görebiliyoruz. Bu telefonumuzun Lightning girişi mevcut. Kulaklık da buradan kullanılıyor. Şarj da buradan kullanılıyor arkadaşlar. Şimdi kutu içerisinde basitçe göstereceğim size. Bir adet kablomuz bulunuyor. Artık adaptör çıkmıyor içerisinden. Şöyle bir adet de kullanım kılavuzu, garanti belgesinin olduğu ve iğnesinin olduğu bir kutu var arkadaşlar. Her zamanki gibi her modele koydukları Apple sticker'ı da içerisinden çıkıyor. Bunlar bilindiğimiz şeyler. Şu iğnenin yerini bilenler bu hayatta yorulmaz arkadaşlar. Çoğu kişi bu iğneleri kaybediyor. Evet. Yan ürünlerini de bir göstereyim şimdi. Bu dursun. Evet. Şöyle bir kılıfımız bulunuyor. Aldığımız silikon kılıf. 200 liraya aldık biz bunu. Neyse, 200 liralık kılıf bu arkadaşlar. Orijinal kılıf almadık. Zaten telefona o kadar para verince paramız kalmadı. Bunu aldık. Ekran camı taktırdık arkadaşlar. 279 liraya. Adaptör aldık. O da 609 lira arkadaşlar. 610 lira diyelim. Kamera koruma kılıfı aldık bir de az önce bahsettiğim gibi. Onu da 300 liraya mal etmişiz arkadaşlar. Evet, adaptörümüz de bu 20 watt. İşte power adaptör diyor. Klasik, önceden kutuların içinde çıkardı ama şimdi çıkmıyor. Burada da işte değerleri yazıyor. Nasıl takılacağı edeceği yazıyor. Bunu açayım mı? Açayım ya. Göstereyim. Bunu da göstermiş olayım. Nasıl olsa açılacak. Şöyle. Adam şeyi bile şekil açılıyor ya. Adaptörü. Bu da böyle bir adaptör arkadaşlar. Kağıdını mağdını sıyırmıyorum şimdilik. Bunda zaten gösterebilecek çok bir şeyim yok. Orijinal adaptörü işte. Yani şöyle bir şey okumuştum. Bunun da garanti belgesi çıktı içerisinden. O da ayrıca kullanım kılavuzu ve garanti belgesi varmış. Biz tabi daha önce hiç böyle bir telefon için ayrıca adaptör almadığımız için bilmiyoruz. Telefonun içinden çıkardı. Yani o kadar uzun zamandır telefon almıyoruz.
En son bir Samsung'un bir telefonunu almıştık. Onun içinde de vardı paket içerisinde. Yani dediklerine göre Samsung bu olayı şey içinden yapmış. Çevrecilik açısından yapmış. Öyle bir yazı okumuştum internette. Diyor ki evinde adaptörün varsa kullan arkadaşım diyor. Yenisini ya da git yenisini al diyor. Yani o yüzden kutunun içinden çıkmıyor. Böyle bir şeyler okudum. Ne kadar inandırıcı gelir eder bilmiyorum. Bunlar tabii internette okuduğum şeyler. Sonuç olarak biz 20 wattlık adaptörümüzü almış bulunduk. Evet, şimdi telefonumuzun özelliklerine geçeceğiz. Anlatabildiğim kadar da anlatacağım. İlk başta şöyle bir menüsüne göz atalım telefonun. İşte hava durumu, borsa, telefonumu bul özelliği. Bildiklerimi sayıyorum işte. Şu akıllı saatler için bir uygulaması, ipuçları. Burada da işte ses kaydedicisi, pusulası, hesap makinesi, büyütücü, birçok uygulama var içerisinde. Ölçüm diyor. Apple Store, işte bir şeyler alabileceğiniz kısım, kişilerim, işte çevirisi var, dosyalar var. Başka burada kamerası, işte takvimi. Tabii biz daha yeni aldığımız için hiç düzenleme yapmadık. Sağlık var. Şurada Safari var arkadaşlar. Buradan internete bağlanabiliyorsunuz kısa yollarda. Bu mesaj kısmı, müzikler, Apple Store, saat, kamera, fotoğraflar, notlar, anımsatıcı ve daha birçok şey. Yani FaceTime, onu da unuttuk, haritalar. Saymadım. Gördünüz yani ekranda birçok uygulaması mevcut. Gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi telefonumuz böyle arka planda kalsın. Ben de anlatmaya başlayayım sizlere. Telefonumuzun 5 farklı rengi bulunuyor arkadaşlar. Kırmızı, yıldız ışığı, krem böyle beyaz arası bir renk bu yıldız ışığı dedim. Gece mavisi, bu da bundan bahsetmiyorum. Siyah rengi varmış arkadaşlar bir de. Mavi ve pembesi. Mavisi bizimkisi zaten görmüş olduğunuz. Mavisi bu renk arkadaşlar. Bence gayet güzel bir renk mavisi de. Malzeme özelliğine gelirsek ilk açtığımda da değindiğim gibi işte arka yüzeyinde kırılmaya dayanıklı bir arka camı mevcut. Kasası alüminyum. Ön tarafa gelirsek camını bir tık iyileştirme yapmışlar arkadaşlar. Ceramic Shield diye bir malzeme kullanılmış. Bu çizilmelere ve kırılmalara karşı dayanıklı bir ürünmüş bu kullandıkları. Bunlar tamamen Apple'ın sitesinden ve izlediğim videolardan edindiğim bilgiler bu arada. Yani diğer modellerine nazaran camının daha sağlam olduğunu belirtiyorlar. Biliyorsunuz ki Bu ürünler pahalı ve düştüğünde, camı kırıldığında da bize büyük masraflar açabiliyor. Bunun önüne geçmeye çalışmışlar. Böyle bir iddiaları var tabii ki. Siz gene de ekran kılıfınızı, korumanızı yaptırın, kullanın. Kapasitesine gelirsek bu telefonların 128'lik, 256'lık ve 512'likleri bulunuyor. Pro ve Pro Max diye gidiyor. Bizimkisi 256 GB'lık olandı. Toplamda telefonumuzun ağırlığı 173 gram arkadaşlar. Uzunluğu 146.7 milim. Genişliği ise 71.5 milim arkadaşlar. Derinliği konusuna gelirsek telefonumuzun da 7.65 milim bir derinliğe sahip arkadaşlar. Ekranımız 6.10 inçlik Super Retro XDR ekrana sahip arkadaşlar. Umarım doğru telaffuz edebilmişimdir diye düşünüyorum. Benim videolarımı takip edenler biraz İngilizce özürlü olduğumu bilirler zaten. Bu iyi bir şey yani <laughs> sonuçta. Evet. Şimdi gene başka değinmem gereken bir özellik de şurada bir çentik görüyorsunuz. Bakın. Şu siyah kısım yok mu? Bu kısım diğer 12'ye göre kıyaslayacağım. Biraz daha küçültülmüş. Yani bu biraz daha genişmiş. Ben tabi 12'sini kullanmadım, bilmiyorum. İnternetten biraz baktım. Biraz küçültülmüş yalnız. Hani buraya ekstra fonksiyonlar eklenmemiş. Gene 12'sinde de burada işte şarjı görüyordunuz. İşte bir takım Vodafone yazıyor ya da işte saati görebiliyordunuz. Operatörü görebiliyordunuz. Şarjı görebiliyordunuz. 13'ünde de aynı şekilde. Yani herhangi bir ekleme yapılmamış. Sadece şu alanı biraz daha küçültmüşler. Bu çentik kısmının küçültüldüğü belirtiliyor. 13'ünde 12'sine göre. 461 ppi'lık bir piksel yoğunluğuna sahip arkadaşlar telefonumuz. Çözünürlüğümüz ise 2532'ye 1170. Ayrıyetten bunun gene İngilizcesini ben tam telaffuz edemediğim için söyleyemiyorum ama ortam ışık sıcaklığına göre renklerin tonunu dengeleyerek renklerin her ortamda doğru bir şekilde görmenizi sağlayan bir özelliği var arkadaşlar. Yani ekranımızın böyle bir özelliği var. Bunu da diğer modele nazaran yeni eklenen özelliklerden bir tanesi. Bu da sizi güneşli ışıklı ortamlarda çok fazla yormayacaktır. Yani telefonun ekranını görmenizi kolaylaştıran bir özellik, kısaca anlatmam gerekirse. Ayrıyeten bu telefonumuzda P3 renk yelpazesini de bulabiliyoruz. Böyle bir özelliği de var. Eğer çip özelliklerine gelmem gerekirse döneminin en iyi çipi kullanılmış arkadaşlar. A15 Bionic çip kullanılmış bu telefonda. Toplamda 6 çekirdekli bir işlemciye sahip telefonumuz.
6 çekirdekli işlemci de kendi aralarında ayrılmış durumda arkadaşlar. Bu da aynı şekilde kullanımınızı kolaylaştırmak ve kasmaları, donmaları engellemek, yormamak için yapılmış özelliklerden bir tanesi arkadaşlar. Bu 6 çekirdeğin 2 tanesi performans odaklı çipler, 4 tanesi de verimlilik odaklı çiplermiş arkadaşlar. 4 tane de grafik çekirdeği bulunuyor arkadaşlar. Bu çekirdekleri de sınıflandırmaları iyi olmuş. Böyle ayırmaları. Hepsinin farklı bir işlevi olduğu için tek çekirdek her işlemi yapmaya çalışmıyor. Ve böylelikle kasılma donma yok. Herkesin bir görevi var arkadaşlar. Yani kısacası benim anlayabildiğim ve anlatabildiğim bu. Yanlışlarım varsa düzeltirsiniz arkadaşlar. Ve ayrıca 16 çekirdeği daha var. Onun da özelliğini araştırırsınız. Ne işlere yaradığını. Kamera özelliklerine gelirsek biz öyle uzun uzun kamera şeylerine değinmeyeceğiz. Sadece genel özelliklerinden bahsedeceğiz kameranın. Yani çekimler falan yapmamız gerekebilirdi. Ama biz daha doğru düzgün kendimizin fotoğrafını çekemiyoruz. Yani fotoğraf konusunda uzman değilim. Bir de onları yapsam bu video çok uzun olurdu. Ve o daha dediğim gibi bu uzman kanalların işi. Biz sadece kutuyu açarız, inceleriz, size anlayabildiğimiz kadarıyla anlatmaya çalışırız diye düşündük. Kameraya gelirsek 12 megapiksellik iki tane kamerası bulunuyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi geniş ve ultra geniş açılı olarak iki kamera bu şekilde sınıflandırılmış. 4 ledli True Tone flashlar bulunuyor. Bunlar da şurada gördüğünüz iki tane flash arkadaşlar. Bunlar da aynı şekilde fotoğraf ve video çekimlerinde ortam ışığını, sıcaklığı dengeleyip daha güzel çekimler yapmanızı sağlıyor. Yani buna yardımcı olduğunu söylüyor en azından. Evet. Gene kameralar üzerinden devam edip bu telefonla arkadaşlar 4K'ya kadar video çekebiliyorsunuz ve 60 kareye kadar da gene video çekmenizi sağlıyor. Sinematik modda birazcık düşüyor bunlar arkadaşlar. Maksimum 1080 piksele kadar ve 30 kareye kadar video çekimi yapabiliyorsunuz. Ağır çekimde biraz daha bu değerler arttığını söyleyebilirim ama görüntü kalitesinde bir düşüş olduğunu okumuştum. Yani 1080 gösterse de biraz 720 piksel kalitesinde çekim yaptığını söylüyorlar. Ama kare boyutu artıyormuş. Pil özelliklerine gelirsek bunlar tamamen gene internet üzerinden videolardan aldığım bilgilerdir. Video oynatmada 19 saat, online video izlemede 15 saat, ses çalmada 75 saate kadar pilinin dayandığını söylüyorlar. Lityum iyon pil bulunuyor içerisinde. Şarj edilebilir. Ve en önemli özelliklerinden bir tanesine daha değineceğim. Tabii ki biz gene bunu denemeyeceğiz. Ama deneyen arkadaşlar var, videolarda gördüm ben bunu.
Bu telefon IP68 sanırım doğru telaffuz ettim. IP68 sertifikasına sahip. Bu sertifika ne diyeceksiniz? Dayanıklılık sertifikası olarak geçiyor bu arkadaşlar. Suya, toza dayanıklı. Gene kendi iddialarına göre 6 metre derinlikte 30 dakika bu telefon suyun içinde dayanabiliyormuş. Öyle diyorlar. Ama bunu şöyle düşünelim. İnşallah öyle bir şey başımıza gelmez. Denize gittiniz, telefonunuzu cebinizde unuttunuz. Arabanıza koymadınız. Böyle aman telefonum gitti etti diye bir endişelenmenize gerek olmayacaktır diye düşünüyorum. Yani telefon bu kadar da iddialı açıkçası. Suda dayanıklı olduğunu söylüyor. Telefonumuz destekleyen bir adaptörle, yani destekleyen adaptör dedim, gene kendi orijinal adaptörünü almanızı tavsiye ederim. Yani başka adaptörler kullanmayın arkadaşlar. Destekleyen 20 wattlık bir adaptör. Yani 1-1,5 saatte tam şarj oluyor arkadaşlar. Yaklaşık olarak şarjın ilk 30 dakikasında da telefonunuz %50'ye kadar şarj oluyor. Bağlantı konularına değinmem gerekirse de Wi-Fi 6, Bluetooth 5.0 ve NFC'yi destekliyor. İlk etapta aklıma gelenler bunlardı. Dilimin döndüğünce anlatmaya çalıştım, ettim. Umarım anlatabilmişimdir. Eksiklerimiz, gediklerimiz kaldıysa bunlar affola. Siz de yorum kısmında abi şunu demedim, bunu demedim, bunlara değinmedin diye yazabilirsiniz. Dediğim gibi daha birçok özelliği var. Ben yüzeysel olarak anlatmaya çalıştım. Özellikle fotoğraf, biliyorsunuz bu telefonlar fotoğraf ve video kalitesi açısından çok övülen telefonlar. Yani şöyle açayım göstereyim bir en azından. Orada ne kadar belli olacak bilmiyorum ama düz fotoğraf çekiyorum. Hiç ayarlamadım etmedim. Direkt bir fotoğraf çektim. Buradan bile yani telefonun kalitesini anlayabiliyorsunuz. Ki burada değinebileceğim daha birçok mod var. Portre, panorama, işte video, sinematik, ağır çekim, hızlı çekim. Daha gidiyor yani. Ama biz bunları detaylıca tabii ki göstermedik. Bizim anlatabileceklerimiz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimlerimi açmayı unutmayın. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.